Herkese merhaba. Ee, yeniden bir içerikle birlikteyiz. Bu içeriğin adına Togg Magazin olarak koydum. Bazı gelişmelerden, haberlerden, yaşanan kısa süredeki gelişmelerden derleyip toparladığım bilgileri sizinle paylaşacağım. Bunlardan birkaçı e, sizin için önemli olabilir. Lütfen e, dikkatlice sonuna kadar dinleyin. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi gündemimizdeki ilk konu Togg bir nokta beş güncellemesi neden gecikti? Bu konuya ilişkin bazı açıklamalarım olacak. Ee, bu güncelleme ağırlıklı olarak aracın güvenlik ve sürüş destek asistanlarını aktif hale getiren yenilikleri içeriyor. Togg üretime başladığı tarihte bu özelliklerin otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar aktif hale geleceğini kullanıcılarına bildirmişti. Ancak süreç beklenildiği gibi ilerlemedi. Togg ilgili özellikler üzerinde çalıştığını, ilerideki güncellemelerle sistemin açılacağını bizlere kullanıcı kitabında duyurmuştu. Şimdi devam eden süreçte yirmi dokuz Mart tarihine geliyoruz. Bu yirmi dokuz Mart tarihinde Togg bir nokta dört nokta sıfır sürümünü yayınladı. Ee, kullanıcılar bu sürümde özellikle akıllı anahtar ve A D A S güvenlik, e, sürüş özelliklerinin aktif olmasını bekledi. Ancak güncelleme ağırlıklı, ağırlıklı olarak arayüz iyileştirmeleri ve hata düzenlemelerinden ibaret oldu. E, ve beklentiler de haliyle bir sonraki güncellemeye kaldı. E, ancak bu güncellemenin yayınlanmasından sonra kullanıcıların E S H olarak kısalttığı enerji sistemi hatası baş göstermeye başladı. Ee, arkadaşlar bu Togg'un başını, e, haliyle ağrıtan, e, bir sorun oldu. Kullanıcılar araçlarını çalıştırabilmek için çeşitli resetler don-, denemek zorunda kaldı. Şarj etme problemleri de ilave bir sıkıntıydı. Evet, araçlar genelde yolda kalmıyor. Ancak konfor kaybı ve kullanıcının endişe yaşaması, e, büyük bir problemdi. İlk üretilen Togg'lar ve güncellemeler nedeniyle zaten yoğun olan servisler bir de bu hatayla daha da çok yoğunlaştı. Çözüm önerileri ise bu hataya ilişkin olarak geliştirilen çözüm önerileri ise, e, beklenildiği gibi yüzde yüz başarılı olamadı. Neydi bunlar? İlk başta O B C güncellemesi yapıldı. Başarılı olmadı. Şasi temizliği yapıldı. Başarılı olmadı. E, aracın bataryası bile sıfırlandı, değiştirildi. Ancak hataları yaşadığını söyleyen kullanıcılar bataryasının değişmesine rağmen bu problemi, e, bildiren kullanıcılar oldu.
E, bu sefer bir dört sıfır güncellemesinden alınan dersler doğrultusunda Togg yeni sürümünde, yani yayınlayacağı bir beş e, sürümünde e, test süreçlerini daha sıkı tutma kararı aldı. Ancak yine sorunlar markanın peşini bırakmadı. Bu kez A D A S kamerası olan, öndeki dikiz aynasının arkasında olan ön camın üzerindeki kamera e, arkadaşlar e, Continental markalı M F C beş yüz yirmi yedi model A D A S kamerası geliştirilen yazılıma uyum sağlamadı. Bu çok büyük bir problem. Ee, üstelik Eylül iki bin yirmi dört öncesi teslim edilmiş tüm araçlardaki kameraların değişmesini gerektirecek bir problemdi. Ee, bu da yaklaşık otuz beş bin Togg aracın servis noktasına çağırması, işte, e, buradaki donanımın değişimi, kalibrasyon yapılması, e, demek oluyor. E, zaten enerji sistemi hatası nedeniyle defalarca servise gitmiş kullanıcılar şimdi de A D A S özelliklerine kavuşmak için tekrar servise gitmek zorunda kalacak. E, şimdi gelinen noktada A D A S kameralarının siparişinin verildiğini, e, ve bunların teslimatının beklendiğini, e, biliyoruz. E, ve Togg süreci işletmeye yönelik bir takvim hazırladığını, e, bildirmiş ve buradaki bu takvimin de kullanıcılara bildirilmesi, e, bekleniyor. Bu ilk haberimizdi. İkinci haberimiz, e, bildiğiniz gibi Nisan ayında yoğunlukla yaşanmaya başlanan enerji sistemi hatalarından sonra, e, O B C yazılımı, e, geliştirilmiş ve bu araçlara, e, kullanıcının isteği doğrultusunda yüklenmeye başlamıştı. Yeni bir O B C yazılımının, e, geliştirildiği, e, bilgisini aldık. E, onun haricinde arkadaşlar bu güzel bir haber. E, kullanıcıların uzun bir zamandır eleştirdiği, e, sıklıkla kullandığı küresel bazı uygulamalar aracın ekranına geliyor. E, tahminlerimiz YouTube'un özelleştirilmiş, yani Togg'a özel bir arayüzüyle, e, ve Netflix olduğunu düşünüyoruz. Bunların araca, e, yeni uygulama olarak, e, gelmesi gündemde. E, bu da güzel bir haber. Açıkçası, e, Keşke daha önceden bunlar gerçekleşmiş olsaydı. Çünkü araç bildiğiniz gibi iki bin yirmi beşte küresel pazarlara açılıyor. E, olmazsa olmaz tabii. E, siz e, Avrupalı bir e, kişiye buradaki e, T V Plus'ı vesaire kullandıramazsınız. Dolayısıyla gelmesi gerekiyordu ve bunun hazırlandığına dair ciddi e, deliller var arkadaşlar. Onun haricinde e, Togg'a yeni servisler geliyor. Bu da çok e, önemli. E, mevcut dokuz servis noktasına ek beş servis noktası açılıyor. Toplam sayı on dörde çıkıyor. Yeni servisler İstanbul, Ümraniye gibi düşünüyoruz. Ee, Ankara'da açılıyor. Ee, ve buna ek olarak e, Konya, Gaziantep, Muğla buralarda da hizmet verecek Togg servisi düşünülüyor. Tabii e, yetkili servisler de var. yirmi üç tane. Bunlar Togg'un anlaştığı e, yetkili servis noktaları. E, yirmi üç tane de bunlara zaten ek olarak var. Ve mobil servis hizmeti de eğer bulunduğunuz şehirde e, Togg servisi yoksa otuz beş tane mobil servis e, aracı da e, sahada şu anda hizmet veriyor. Şimdi geçelim bir diğer haberimize. Evet, e, dört Ekim'de Şanlıurfa'da yanan bir e, Togg olmuştu. Hemen tabii e, sosyal medyada bu olayın üzerine atlayan bir kitle e, hemen aracın e, kötü propagandasını yapmaya başladı. E, adeta e, aracı suçlamaya, işte projenin başarısızlığını yeniden ön plana çıkarmaya çalıştılar. Ancak e, pek de işler bekledikleri gibi olmayacak. Çünkü e, bu araçtaki yangın batarya sistemiyle ilgili bir yangın değildi. E, üstelik e, araca ciddi zarar veren bir yangın e, batarya paketine zarar vermedi. E, bu da Togg için e, ne kadar güvenilir bir araç olduğuyla ilgili e, görebileceğimiz, bakabileceğimiz bir olgu. Ve e, son değerlendirmem de yönetim kurulu başkanının değişmesi. Bildiğiniz gibi kuruluşundan bu yana yönetim kurulu başkanlığını Rıfat Hisarcıklıoğlu yapmaktaydı. E, yardımcılığını da Tuncay Özilhan yürütüyordu. E, Togg'un kuruluşu gayet başarılıydı. E, benim e, kanaatimce e, Buradaki misyonunu güzel e, yaptılar, başardılar. Kurulu, kuruluş misyonunu güzel yerine getirdiler güzelce. E, ancak dört Ekim'de yapılan bir toplantıyla beraber Yönetim Kurulu Başkanlığı Fuat Tosyalı, Başkan Yardımcılığına da Ahmet e, Nazif Zorlu seçildi. Şimdi bu konuda da şöyle bir yorum yapabilirim. E, Fuat Tosyalı, e, Tosyalı grubun adını iki bin yirmi bir yılında e, B M C'nin yüzde elli nokta bir hissesinin satın almasıyla ben duydum açıkçası. Daha önceden bildiğim bir grup değildi. E, B M C'yi de tabii e, bağlantılarım nedeniyle yakından e, takip ettiğim bir firma. E, o dönemde parlak günler e, geçirmiyordu e, marka. E, özellikle e, marka Altay Tankı projesiyle e, takip edilen bir markaydı. E, iki bin on sekizde başlatılan Altay Tankı seri üretim projesi süreci e, süren, sürüncemede kalmıştı. Ancak Tosyalı'nın e, bu B M C'de e, yönetime gelmesi e, Altay Tankı'nın da adeta kaderini yeniden yazmış oldu. E, özellikle bir buçuk yıl gibi çok kısa bir sürede e, Altay Tankı'nı tamamen yeniledi. Yeni versiyonunu da seri üretime hazır hale getirdi. Burada proje çok ciddi e, aşama kat etti. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri yeni Altay Tankı'nı e, test ediyor ve e, seri üretim için e, izin vermesi bekleniyor. Şimdi Togg iki bin yirmi beş yılında e, T on F modeliyle ihracat ve küresel pazarları hedefliyor. E, yeni ve güçlü bir yönetim kadrosuyla daha pro, proaktif olacaktır Tosyalı. E, göreve geldikten sonraki e, ilk önemli icraatı yaptığı yedi Ekim'deki açıklama bence oldu. Bu uzun zamandır beklenilen e, söylentiler karşılığında markanın adeta sessizliğe gömüldüğü bir hali vardı. E, burada baktığımız zaman e, Tosyalı'nın söylediği şey Çinlileri satış iddialarının net bir şekilde e, gündeminde olmadığını, e, Togg'un yeni modellerle büyümeye devam edeceğinin güçlü bir e, mesajını verdi. E, Burada bunu açık bir şekilde hemen e, yönetim kurulu başkanlığına seçilir seçilmez e, söylemesi çok önemliydi. E, eski giden yönetimde bu tarz açıklamaları duyamıyorduk. Hatta neredeyse hiçbir açıklama duymuyorduk. E, sonuç olarak yönetim kurulundaki bu değişikliğin Togg için olumlu olacağına inanıyorum. Önceki yönetim kurucu misyonunu tamamladı. Artık yeni hedef büyümek ve daha geniş pazarlara açılabilmek. Evet arkadaşlar, burada size e, bilgilendirmemi tamamlıyorum. E, Togg hakkında e, edindiğim bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Siz de e, bu içerikleri e, merak ediyorsanız, takip ediyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, e, beğendiyseniz de bir like'ınızı e, iletmenizi rica ediyorum. E, yeniden görüşmek üzere.